Borsa Bilgini'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün XU100 hakkında bilgilendirme yapacağız. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi paylaşacağız. Bunlar hakkında sizinle ilgili neler yapılabilir, neler olması gerekir? Bunlar hakkında düşüncelerimizi, bilgilendirmelerimizi yapacağız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece burada fikir paylaşımı yapıyoruz. Siz kendi analizinizi kendiniz yapmayın. Kesinlikle alım satım yapmayın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz endeksimiz 10.900 seviyesine çıkmıştı. Oradan aşağı sert bir salınım olmuştu. Buradaki olay Ekrem İmamoğlu'ndan dolayı olan bir olaydı. Ekrem İmamoğlu'ndan sonra sert düşüşümüzde aşağı inerken şurada bir gap boşluğu bırakıldı. Bu gap boşluğunun ardından güzel bir hızlı yükseliş oldu. Tekrardan bu yükselişte yine gap boşluğu bırakarak inmiştik. Şu anda gap boşluğunu gidermek için yukarı yönlü hareket yapıyoruz. 15 gün civarında kırmızıyla aşağı yönlü gelmiştik. Bayram öncesi, bir de bayram dolayısıyla tabii ki başka borsalara balinaların transferleri neticesinde bizim borsamızdan çıkışlar olmuştu. Şimdi bu çıkışlarda arkadaşlar ilk önce imbalansımızı giderildi. Sonrasında düşüş yapıldı. Tekrardan üçlü dip formasyonu ile şurada söylemiştik. 2 Mayıs'ta kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp beğeni yapan, yorum yapan arkadaşlar bilirler. Pehol gibi, Kuva Granit gibi, CRDFA gibi hisseleri biz hep kanalımızda paylaştık. Bugüne kadar sizinle söyledik. Siz de bunları değerlendirin dedik. Loras Holding'i söyledik. Bak kaç zamandır tavan tavan gidiyor. Böyle hisseleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Videolarımızı sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar hisselerimizdeki takas detayları, AKD'ler, paylaşımlar, neler yapabilir, nerede arızalar var, nerelere kadar düşebilir, nerelere kadar yükselişler olabilir. Bunlar hakkında elimizden geldikçe bilgi paylaşımı yapmaya çalışıyoruz. Siz tabii bunları kendi analizlerinize karşılaştırmadan alım satım yapmayın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir paylaşımlarımız. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi üçlü dibin ardından yukarı yönlü bir hareket, gap boşluğunda bir düşüş. <clears throat> Şimdi artık yukarıdaki gap boşluğuna doğru bir hareket gelmesi gerekiyor. Ama bizim burada önemli bir direncimiz var arkadaşlar. Bu önemli direncimizin kırılıp kırılamayacağına göre bizim bir pozisyon almamız lazım. Daha önceden de hatırladığınız gibi şu alandaki direnç bölgesini hemen size şöyle göstereyim. Bakın burada bir satış yedik. Burada destek olarak kullandık. Burada destek, burada destek. Kırıldık. Destek direnç olarak kullanıldı. Sonra direnci kırdık. Devam ettik. Ardından sert düşüş. Geldik bakın burada bir yeşil yapar gibi olduk. Sonrasında tekrardan salarak sert bir düşüş. Üçlü dip. Tekrardan direnç bölgesine girdiğimizde de satış yedik. Ama şu anda tekrardan 9700-9800 bandı test edilecek. Eğer kırılım gerçekleşirse burası ana traderların satış ve alış bölgesi olarak bilinir.
Burayı bir gidermemiz lazım. Daha önceden bakın burada imbalance ve gap'imiz vardı. Bunları kapattık. Şu anda bıraktığımız imbalance bize ne diyor? Imbalance diyorum, gap boşluğumuz bize ne diyor? Diyor ki ya biz bir düşüş yaptık. Evet, piyasa bir satış yedi ama biz bu piyasanın yönünü yukarı götürmek istiyoruz. Lakin müşteri gelmiyor. Onun için bir daha ucuzlattık. Bir müşteri bulalım götüreceğiz tarzında bir anlamı var. Şimdi zaten biliyorsunuz bizim piyasamızda şu anda hisselerimizin çoğu toparlandı, ucuzladı. Hisselerde takaslar toplanıyordu. Şimdi patronlar götürmeyeceği mala boşu boşuna bir bütçe yatırmazlar. Şimdi bizim özel VIP grubumuzda biz arkadaşlara destek oluyoruz. Tüm detaylarıyla takasını, AKD'sini, verimliliğini söylüyoruz. Hedeflerini, dirençlerini, destek olabilecek yerlerini söylüyoruz. Danışmanlık hizmeti de veriyoruz. Vergisi vesairesi her şey dahilinde. İsteyen arkadaşlar katılıp orada gün içi bilgilendirmelerden, takas detaylarından bilgi alabilirler. İletişim numaralarımız da zaten videolarımızda mevcut. Oralardan iletişim kurabilirsiniz. Şimdi benim düşüncem ya bu denemede ya da bu denemede tekrardan buradan satış yenilebilir, tekrardan geri çekilme olabilir. Ki ben düşünmüyorum. %90 benim düşüncem yukarı yönlü 10.900'ler tekrardan test edilecek. Yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Bayramüstü biliyorsunuz tekrardan bu balinalar geri bizim borsamıza bir dönüş olacak. Bu borsamıza dönen bütçeyle birlikte tekrardan yukarı yönlü hareketler olacaktır. Ki zaten bizim mesela 15 gün önce aldığımız hisse %1 anca düştü. Düşemiyor çünkü niye? Hissenin patronlar takasını toplamışlar. Bir bedelli muhabbetimiz var. Bedelli muhabbetinden sonra patronlar zaten %30 otomatikman zarara düşecekler ve bu %30'luk zararı hızlı çıkaracaklar. Burada da %50, %60 bir aylık bir potansiyel var. Bunları kaçırmamak için mutlaka arkadaşlar iletişim kurabilirsiniz. Şimdilik dediğim gibi yukarı yönlü bir devamlılık bekliyoruz. Bayramüstü zaten girişler olacağı için otomatikman piyasada yukarı yönlü bir hareket daha iyi olacaktır. İnşallah 10.900 seviyesini test edeceğiz diyelim. Bu seviyeye doğru bir devamlılık bekliyoruz. Artık onları göreceğiz. İzlemediyseniz kanalımızda arkadaşlar Pehol'ün şu dipten 1.78'den alın dediğimiz bir pozisyonu vardı. 6 Aralık mıydı, 5 Aralık mıydı hatırlamıyorum. Burada söyledik. 4-5 gün sonra yürüdü, 11 Aralık'ta olabilir. Güzel gitti. Mesela Kua Granit'in videosu var. Kua Granit'i dedik ki 29 Kasım'da, 21 Kasım'da pardon, şu yeşil mumda videosu hala kanalımızda duruyor. İzleyebilirsiniz. 2.59'dan alınabilir. Çok güzel potansiyeller olacak dedik. Yukarı yönlü güzel gitti. %140 kar verdi. Yukarıda bir gap boşluğu vardı ve bunu almasını bekliyorduk. Aldı. Bunun gibi hisseleri kaçırmayalım. Loraso bak mesela arkadaşlar yine kanalımıza paylaştık. Videoları duruyor. Dedik ki ya kardeşim şu bölgelerde mal toplanıyor. Daha önceden de bakın buralardaki alımları sizinle paylaştık dedik. Adam malı toplamış toplamış. Son vuruşunu da şurada tarihler 5 Şubat'ı gösterdiğinde 36 milyonla yapıp mal zaten ondan sonra fark ettiyseniz arkadaşlar artık bir yükselen trende girip yukarı yönlü sert hareketler yaptı. Ve hedef olarak da şurada bir filama vardı. Filama katlamaya gideceğini söyledik.
Artık filama katlamadan sonra bir filama daha yapar mı ya da bir formasyon daha yapar mı? Meçhul, izleyip göreceğiz. Yani bunun gibi hisseleri kaçırmayın. Pardüs girişimi mesela arkadaşlar, Pardüs GS'yi bakın biz söyledik. Pardüs girişimin videosu YouTube'da duruyor. Dedik ya kardeşim bakın bu mal yanlış hatırlamıyorsam şu fiyatlardan bir yerden söyledik. İkili dip formasyonumuz var. Güzel de bir hareket yapacak dedik. Kısa hemen şık şık çok güzel ekmekler yedirdi yani. Bunlardan arkadaşlar haber veriyoruz. Bunları kaçırmayın. Bunlardan bilgi alın. Yani sonuç itibariyle burada herkesin bir ekmek teknesi var. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bakın %58 kar az bir kar değil yani. Böyle piyasada %58 alabiliyorsanız ne mutlu bize gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki son kararlar her zaman sizin. Kesinlikle kimsenin söylediği malı alıp satmayın ama bir adam da size abi %70, %80 düşmüş bir malda bir potansiyel var diyorsa tekrardan değerlendirmeyi unutmayın. İyi analizler yapın, iyi sonuçlar çıkartın. Bir malı adam size diyorsa ki ya kardeşim mal dipten kalkmış, mal 4 liradan gitmiş 7,5 liraya abi al diyorsa bir düşünün ama mal dibin dibine gelmiş. Bu malda bir toplanma var diyorsa adam kötü niyetli değildir yani. Bunu bir unutmayın. İlla bizimle değil, herkesle çalışılabilir ama iyi değerlendirip iyi ayarlayın derim. Şimdilik arkadaşlar durumumuz bu. Yine detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar, bilgi sahibi edinmek isteyen arkadaşlar VP'den iletişim kurarak arkadaşlarımızla bilgi alabilir. Gün içi detaylı bilgi edinebilir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Borsa Bilgin YouTube kanalına abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelecek hisselerde takas AKD bilgisi, temel ederi, cartı curtu hepsini de paylaşacağız. Bilgi sahibi edinebilirsiniz.